Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Mahmut Efendi Hazretlerimiz için taziye mesajı yayınladı. Resmi hesaplarında yayınladığı mesaj şu şekilde. Sayın Erdoğan mesajında ömrünü İslam'a vakfeden ülkemizin manevi rehberlerinden Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi'ye Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Ailesine, talebelerine ve tüm sevenlerine sabrı cemil diliyorum. Mekanı cennet olsun ifadelerini kullanmıştır. Allah kendisinden razı olsun inşallah. Ayrıca ünlü kişilerden, ünlü siyasetçilerden birçok isim de Efendi Hazretlerimiz için taziyede bulunmak üzere evine gelmişlerdir. Ve yüz binlerce seveni de Mahmut Efendi Hazretlerimize taziyede bulunmak ve son görevlerini yerine getirmek için hane-i saadetlerine teşrif buyurmuşlardır. Hepimizden, herkesten Allah razı olsun.
Başımız sağ olsun. Önemli. Gerçekten inançlarımız adına çok güzel evlatlarımıza öğretileri oldu. Bugün buranın da bu kadar kalabalık olması Hoca Efendi'nin ne kadar sevildiğini gösteriyor. Örfümüzü, töremizi, geleneklerimizi koruyan, inançlarımızın saygıyla, sevgiyle iyi bir şekilde öğretilmesi için çaba gösteren bir büyüğümüzdü. Mekanı cennet olsun.